Şu Aa! Bu ne? O ses ne? Efe, bu oyuncağın buradan. Efe, ne oldu? Efe. Aa!
Oldu.
Efe, ne oldu sana böyle bu? Gel bakayım anneciğim, gel. Ay Efe kalk, bu koltuk. Kalk. Ay kalkabiliyor musun? Anneciğim. Ay Efe gel, gel annem gel. Gel kalk, otur bakayım şuraya. Geç şu koltuğa otur bakayım. Bir yerin acıyor mu dizin mizin? İyi misin? Ha?
Acıyor.
Neren acı?
Acıyor.
Buran mı? Biraz dur masaj yapayım. Nasıl düştün böyle?
Arkadaşlar sana sandalye gibi oldun.
Ama bak sana ne dedim? Bak sen hep sandalyede de şu sandalyenin ayakları var ya. Hep onları geriye itiyorsun. Yemekte de yapıyorsun. Bak bunu da böyle yaptın. Ne oldu?
Dedim.
Yere yapıştın. Evet. Bir daha yapma, tamam mı? Ha? Bak Allah korusun anneciğim. Bu böyle yere düştüğünde sen kafanı duvara da çarpabilirdin.
Ama ben nasıl düştüğümü de anlamadım.
Çok tehlikeli. Göster bakayım nasıl yaptın bana. Dikkat et düşme ama, tamam mı? Ben sana bak. Ha, yapma. Ha, bak işte, bak şimdi. Bak şimdi sen bu ayağın üstünde durmaya çalışıyorsun. Hayır, ben seni tutuyorum. Bu sefer seni bırakmam. Yapma bir daha öyle, tamam mı? Şimdi sana bir şey soracağım ben. Bunun bulaşık makinesinin içinde işi ne? Evet. Bak öyle de oturulmaz. Anneciğim şu koltukta düzgün otur bakayım. Otur düzgün, ayakları aşağıya indir. İndir. Aferin. Heh, böyle. Bunun bulaşık makinesinde işi ne?
Nasıl için hadi.
Emin misin? Kardeşini mi koruyorsun sen yoksa? Ha? Anneciğim Emir mi koydu bunu? Sen niye geri almadın peki? Oyuncak bulaşık makinesine koyulur mu? Koyulur mu hiç? Ver bakayım, bir daha yapmayın öyle, tamam mı? Otur. Yemeğini de... Aa Efe. Yemeğini bitirmemişsin. Sütünü içmemişsin. Bak şu fındıkları var ya. Şu fındıkları bir ye, ne olacak biliyor musun? Ha? Resmen 1 metre havaya hoplayabileceksin.
Şöyle.
Bak. Bak şimdi nasıl. Bak şu anda öyle hoplayamadın. Gel bak bir taneye bakayım. Gel bir taneye şundan bakayım nasıl hoplayacaksın. Bak şimdi bir tane ye. Evet. Bak şimdi. Bittiğinde bir kere bir hopla bakalım nasıl olacak.
Evet. Bu sütü de bitirmen lazım biliyorsun değil mi? Ha? Aferin, sütünü de iç. Sen ne yapıyorsun anneciğim? Oyuncağını mı oynuyorsun? Dışk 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 dışk. Tıkı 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 tıkı. <laughs> Hadi hala oyna. Al anne oyna. Ha, içtin mi sütünü? Bak şimdi bir tane de muz ye. Muz ye bir tane de. Evet. Efe. Bakayım kaslarına. Kasların. Bakayım ne kadar sertleşmiş. Çok sertleşmiş. Bir zıpla bakayım. Bak görüyor musun? Bak bak nasıl, bak bak nasıl güçlendin. İnanmıyorum Efe, çok güçlendin. Hemen şimdi ne yapıyorsun anneciğim? Efe? Hemen şimdi ne yapıyorsun? Hemen şimdi hepsini bitiriyorsun hadi. Efe bu sürpriz kutuları görünce dayanamayacak. Efe. Anneciğim bir sürprizim var. Göstersem mi? Bekle. Acaba göstersem mi? Emin misin?
Hı hı.
Nereye geliyorsun öyle ya? Efe ya gördün. <laughs> Baksana çok güzel, içinde sürprizlerle dolu.
Hepsini açalım.
Hayır, hepsi olmaz Efe. Sürprizlerle dolu 3 tane kutum var.
Ama anne hepsini açalım ya.
Birisi sarı emoji surat, birisi palyaço surat, birisi de bu hayvanın adı neydi ya?
Salya yok.
Iguana yok. Ay bunun adı neydi?
Uykucu bir şey.
Ha, koş teyzene sor bakayım. Koş. Koş teyzene sor bakayım bunun adı neymiş? Sor.
Koala.
Neymiş anne?
Koala.
Koala mıymış bu? Acaba hangisini açsak? Ya şöyle yapalım, ya şundadır ya bunda, helvacının kızında.
Hadi.
Hayır annem, hepsi yok Efe.
Hepsi.
Efeciğim.
Hepsi.
Efeciğim hepsi yok.
Hepsi.
O zaman şöyle yapalım. Kağıtlara yazalım. Sarı, beyaz, mavi diye. Hangisini çekersen onu yapalım. Ne dersin?
Hepsini sakla.
Bak bak şöyle yapacağız.
Tamam olur.
Kağıda sarı yazacağız. Beyaz yazacağız, mavi yazacağız. Sen hangi kağıdı çekersen onu seçeceğiz ve onu açacağız. Anlaştık mı? O zaman kağıt kalem getir. Koş bakalım. Koş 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 koş. Hadi nerede kaldın Efe? Heh, tamam. <gasps> Dikkat et Efe. Anneciğim bak kendini yerlere atma lütfen Efe. Çok korkuyorum. Şimdi buradan bir ilk önce bir mavi yaz bakalım. Bir mavi yaz. Mavi yaz bakalım. Evet, güzel büyük harflerle. Evet. Mavi. Aferin. Tamam, şimdi bunu çıkarıyorum. Bekle bakalım. Tamam. Şimdi beyaz yaz.
Sarı yazıyorum.
Tamam, sarı yaz. Şimdi sarıda sıra. Aferin. Bu da güzel oldu. Bunu da çıkarıyorum. Şimdi sıra beyazda. Beyazı da yaz.
Efe çok güzel yazıyorsun. Aferin sana. Beyazı da yazdın. Şimdi bunu da bak katladım. Kal böyle iyice. Elimde 3 tane kağıdım var, tamam mı? Havaya atacağım. Hangisini seçersen onu açabilirsin, tamam mı? Tamam. Hangisini seçtim? Bir tane, bir tane, bir tane. Bakalım ne çıkacak. Heyecanlı mısın?
Hı hı. Mavi.
Mavi mi çıktı? O zaman beyazla sarı burada duracak. Mavi senin. Açabilirsin. Hadi bakalım.
Bantlı bu.
Açalım. Nasıl bantla? Bakalım. Açma yeri. Bak bu hem kumbara, gördün mü? Burada kumbara yeri de var.
Ay.
Bakalım. Ay üstündeki bütün her şey gidecek ya, çok üzülüyorum.
Kırdık.
<gasps> Hayır hayır, kırmadım.
<laughs>
Bak bak şuradan Efe al. Aç bakalım. Heh, burayı açtım. Oradan mı açılıyormuş?
Açtım.
Neler var içinde? Dök bakalım. Lego. Dur yavaş, Legolarımızı buraya alayım. Aa Efe bak bak şuna bak bir, bunu biliyor musun sen?
Ay.
Bak şimdi ne yapacağım.
Aa!
Uhu! Yapbozlarımız çıkıyor. Legomuzu buraya koyayım. Başka?
Havaya zıplayan bir şey var sanki burada.
Çıkar bakalım. Nasıl havaya zıplayan bir şey var? Dur bakalım. Ay ay ay. Aa, evet bunu hatırlıyorum. Bu havaya zıplıyor gerçekten.
Aa, fotoğraf makinesi.
Şaka yapıyorsun. O büyüteç Efe. Bak şimdi bana baktığında kaç çeşit göreceksin.
155.950.
<laughs> Nasıl yani? Bak şimdi bakayım ben seni kaç çeşit göreceğim. Bekle. Bakalım. Bakalım Efe'den kaç tane var. Oo Efe senden çok var. Dişlerini görüyoruz, ağzını. <laughs> Peki bu ne?
Bak. Zıplayanlardan baksana.
Zıplayan koleksiyon nasıl diyor? Birinci bakalım. Onu önce bastır diyor. Bastır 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 Efe. Önce bastıracaksın diyor. Sonra fırlayacak diyor. Bastırdın mı? Heh. Şimdi ne yapacaksın? <gasps> Vay canına, süper oldu.
Ama tam anlayamadım ne olduğunu.
Bir daha dene bakalım. Evet, bastır bastır. Hayır olmadı.
Çok güzel oldu gerçekten.
Bir daha ben deneyeyim. Bastırıyorum bastırıyorum. Önce evet evet evet. Ha, şimdi ne yapacağım Efe?
Bırak.
Emin misin?
Bırak bombayı.
Emin misin?
Evet.
Tamam. Hani annem olmadı.
Çok güzel. E bende nasıl oldu? Ta
Bilmiyorum, ta yukarıya kadar gitti sende. Tık etti ama bir duydun mu onu?
Wow, gerçekten zıplıyor.
Ben
Güzelmiş. Ama onun içinde sanki başka şeyler de var Efe.
kağıt var.
Bakayım. Aa, evet içinde bir şeyler var. Dur bakayım. Ha, aldım. Ay bir de çok güzel stickerlar var.
Anne onları nereye takacağız?
Efe. Onları kutumuza takabiliriz. Çünkü bak bu kutu, ha yok, kutunun kendisi süslü zaten. Kutuya gerek yok. Efe defterimize yapıştırırız bunları, olmaz mı?
Evet alır.
Güzel olur değil mi? Şunu da bir yapalım mı?
Hı hı.
Sen çünkü bu konuda iyisin. Yap bakalım hadi şunu. Bakalım Efe puzzle'ı yapabilecek mi? Şimdi zaten kopya vermiş bize az çok. Baksana birleşik birçoğu. Heh. Şu da şöyle Efe. Bak bu nasıl? Bu nerede?
Aa!
Efe ne yaptın? Bakayım. Annem tamam, tersi tersi hiçbir şey olmaz. Efe puzzle'ı da tamamladı neredeyse. Sonuncuyu da taktı mı? Bu iş halloldu. Bakalım. Ya çok güzel oldu Efe, baksana.
Cute koala, cute yazıyor.
Evet bak koala olduğunu burada da yazıyor. Güzel bir puzzle'ımız. Güzel bir fırıldağımız.
Güzel bir bombamız. <laughs>
<laughs> Güzel bir pomponumuz havaya fırlayan. Çok güzel bir merceğimiz. Stickerlarımız ve legolarımız var. Güzel hediyeler çıktı ama ne dersin?
Evet.
Ama diğerlerini sonra açacağız. Hatta <gasps> oy, korktum bir an. Pembe, sarıyı ya da beyazı bir tanesini Emir'e verelim mi?
Hı hı. Beyazı Emir'e verelim.
Tamam anne. Emir'e veririz onlardan birini de. Sen bunlarla oyna. Puzzle'ları saklayalım ama, tamam mı anneciğim? Efe, iyi misin?
Bu çalışmıyor ya.
<laughs>